Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz şahane örgü modelini çalışacağız. Zigzag örgü modeli arkadaşlar ama çok farklı, şöyle kabartmalı. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenir ve severek örersiniz. Gördüğünüz gibi önlü arkalı muhteşem. Arkadaşlar nerelerde kullanabiliriz derseniz istediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yeleklerinizde, hırkalarınızda, yatak örtülerinizde, şallarınızda ve özellikle tabii ki çantalarda muhteşem olur diye düşünüyorum. Kullandığım tığdan ve ipten bahsetmek istiyorum. Alize'nin Angora Gold şal ipiyle ördüm arkadaşlar. Kullandığım tığ numarası ise 1.75 milimlik tığ ile ördüm. Sizler elinize yatkın bir tığ ile örebilirsiniz. Sadece şal ipimi hayır, istediğiniz ip türüyle rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben koton iple de denedim. Onunla da çok güzel oldu. Diğer iplerle de deneyebilirsiniz. Benim yine göstereceğim ip yine şal ipi fakat angora değil, pırıltılı bir şal ipiyle göstermek istiyorum. Bununla da nasıl duruyor birlikte göreceğiz ve yine aynı numaralı tığ ile başlayacağım arkadaşlar. İsterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim arkadaşlar. Şöyle yakından da görmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, yine aynı tığ kullanacağım. 1.75 milimlik tığ kullanacağım. Yine Alize'nin pırıltılı şal ipini kullanacağım. Angora bir ip değil. Bununla da görmenizi istiyorum nasıl durduğunu. Evet, öncelikle istediğiniz uzunluğa gelene kadar zincir çekiyorsunuz. Bir sayı vermiyorum. Çünkü zincir üzerine çalışıyoruz bu modeli. Yalnız zikzak bir model olduğu için biraz istediğinizden uzun iki katı çekin ki istediğiniz uzunluğa geldiğinizde zaten ipi kesebiliriz zincirleri. Ama kısa gelirse tekrar sökmek zorunda kalırız. O yüzden yeterince uzun bir zincir çekelim. Önce bir alıştırma yapalım. Sizler zaten ne kadar ipin kastığını görürsünüz. Ona göre de istediğiniz projeyi çalışabilirsiniz. Ben şöyle istediğim uzunluğa gelesiye kadar zincirimi çekip dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle yeterince uzunlukta bir zincir çektim. Şöyle en son zincirden tırnağımla tutuyorum ve 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımın başında doluyorum ve tırnağımla tuttuğum zincire batıp üçlü bir trabzan yapıyorum. Önce bir ilmek, sonra 2, 2.
2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum ve 1, 2, 3. zincire batırıyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. 2 zincir. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3. zincire battım. Bu şekilde 4 tane kutu yapacağız. 3. kutumuzu yaptık. 4. kutucuğumu aynı şekilde 2 zincir çekip 3. zincire batıyorum. Ve şöyle göstermek istiyorum. 4 tane kutucuğum oldu ilk kutucuğumla beraber. Şimdi burada bir zikzak oluşturacağız. 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3. zincire battım. Önce bir ilmek, sonra 2 ilmek, ikisi tığımda kalıyor. Hiç zincir çekmeden tığımın başını doladım. 1, 2, 3. zincire battım. Önce 1, sonra 2, tığımda 3 tane ilmeği bırakıyorum. Tekrar tığımın başını doladım. 1, 2, 3. zincire battım. Tekrar önce 1, sonra 2 ilmek topladım ve tığımda 4 tane ilmeğim kaldı. Hepsini birlikte topluyorum. Bu şekilde 2 zincir çekerek yine 4 tane kutucuk yapacağım. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3. zincire battım. Üçlü trabzan. 2 zincir. Tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3.'ye battım. Üçlü trabzan. Bakın 2 kutucuğum oldu. Yine 4 kutucuk yapacağız. 2 zincir. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3. Üçüncüye battım. Üçlü trabzan. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Dördüncü kutucuğumu yapıyorum. Bu şekilde. Burada bakın 1, 2, 3, 4 tane kutucuğum oldu. 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum bakın. Ve üçlü trabzan yapıyorum. Burada da tekrar bir üst zikzak oluşturmuş oluyoruz. Burası alt, burası üst zikzağımız oluyor. 1, 2 zincir çektim. Tekrar 4 tane kutucuk yapıyorum. 3 zincir, 3. zincire batırarak. Bu şekilde devam ediyoruz. İstediğimiz uzunluğa gelesiye kadar 1, 2, 3.'ye battım. Üçlü trabzan.
1, 2, üçüncüye battım. Üçlü trabzan. Bakıyorum 3 tane kutucuğum oldu. Dördüncüyü yapıyorum. 1, 2, 3. Evet, burada yine bir zigzag yapacağız. 2 zincir çektim. Bakın dediğim gibi 1, 2, 3, 4 kutucuktan sonra yapıyorum. Başını doladım. 1, 2, 3. zincire battım. Önce 1, sonra 2. Başını doluyorum. 3. zincire battım. Önce 1, sonra 2. Tekrar tığımın başını doladım. 1, 2, 3. zincire battım. Ve aynı işlemi yaparak 4 ilmeği aynı anda kapattım. Bakın şu şekilde zikzaklarımı oluşturmuş oldum. 2 zincir ve kutucuklarımı yapmaya devam ediyorum. Yine kutucuklarımızı aynı şekilde ilerliyorum. Şöyle biraz hızlanayım. Videonun çok uzamasını istemiyorum çünkü. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. zincire battım. Bu şekilde bakın. Şöyle de göstermek istiyorum. İlk yaptığınızda bu şekilde duracak. Şimdi burada yine bir arttırmam var. 1, 2, bakın 4 tane yaptıktan sonra tekrar dibine batıyorum ve üçlü bir trabzan yaparak arttırmamı yapıyorum. Yani bir eksiltme, bir arttırma şeklinde ilerliyorum. 1, 2, 3 zincir, tığımın başını doladım. 1, 2, 3.'ye batarak yine kutucuklarımı yapmaya devam ediyorum. Eminim ki anladınız. Ama yeni öğrenen arkadaşların kafası karışır diye burayı sonuna kadar devam ettirmek istiyorum. 2, 3. kutucuğu yaptım ve 4. kutucuğu yapıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra yine eksiltmemi yapacağım burada. 2 zincir çekerek 1, 2, 3.'ye battım. Yine aynı şekilde eksiltmemi yapıyorum.
Evet, kapattım. 1, 2 zincir ve üçüncü. Yine burada 4 tane kutucuk yapacağım arkadaşlar. 2 zincir, üçüncü zincire batıyorum. 2 zincir, 1, 2, üçüncüye batıyorum. 1, 2 zincir, 1, 2, üçüncüye battım. <laughs> Tam çekmişim zinciri, inanamıyorum. Normalde uzun gelir diye düşünmüştüm ama tam çekmişim. Şu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. İlk bu şekilde yaptığınızda çok tabii ki bir şeye benzemiyor ama ikinci, üçüncü sıradan sonra zaten model ortaya çıkacak. Evet, şimdi biraz farklı bir dönüşümüz var. Modeli çevirmiyoruz. Geri geri gidiyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bakın hemen önümdeki kutucuğun şöyle ortasına battım. İlmeği geçirip bir sık iğne yaptım. Tekrar aynı kutucuğun içine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Daha sonra diğer kutuya geçiyorum. 1, tekrar aynı kutuya batıp ilmek çıkarıp sık iğne yapıyorum. 2. Tüm kutulara ikişer tane sık iğne yapıyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle geri geri gidiyorum. Bakın buraya geldim, direkt buraya atlıyorum önümdeki kutucuğa. Şu şekilde. Önümüzde gördüğümüz tüm kutucuklara batıyoruz. Trabzan tepelerine batmıyoruz. Sadece kutucukların içine batarak ikişer tane şöyle tersten sık iğne yapıyorum. Tam ortadan battım, ilmeği çektim, sık iğne yaptım. Bu şekilde şöyle biraz yarısına gelene kadar göstermek istiyorum. Evet. Tüm kutucuklara ikişer tane sık iğnemi yapıyorum. Bakın arttırmama geldim. O da kutucuk olduğu için ona da iki tane yapıyorum. Bu şekilde şöyle de göstermek istiyorum. Bakın. Bu şekilde sıra sonuna gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle sıra sonuma gelmek üzereyim. Bu şekilde devam ediyorum.
Ve sonuncuya da 2 tane sık iğnemi yaptım. Ve tekrar düz bir şekilde kutucuklarımızı yapacağız. Burada tekrar ben 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Önümdeki şu kutucuğa tam ortasına batacağım. Tığımın başını doladım. Tam ortaya battım. Başlangıcımız bu şekilde. Arttırma yapıyoruz çünkü burada üçlü bir trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum ve tığımı bakın şu ikinci trabzanın şöyle beline doluyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın böyle ilmeği geçirdim arkasından 1, 2, üçlü bir trabzan yapıyorum. 2 zincir, tığımın başını doluyorum ve ikinci önümdeki trabzanın beline doluyorum. Tek tek trabzanların beline doluyoruz. Yine sayabilirsiniz. Dördüncü kutucukta yine burada eksiltme yapacağız. 2 zincir, beline doluyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 tane kutucuğum oldu. Şimdi şöyle göstererek yapmak istiyorum. 2 zincir çektim. Burada yaptığımız işlemi yapıyorum yine. Başını doluyorum. Hemen önümdeki trabzanın belinden doladım. Önce bir, sonra 2 ilmek. Daha sonra tığımın başını doluyorum. Bakın bunu bir tane sayarak bunun beline doluyorum. İlmeği uzattım. Önce bir, sonra iki, geri kalanı tığımda. Tığımın başını doladım. Hemen yanındakinin beline doluyorum. Önce bir, sonra iki, daha sonra yine hepsini topluyorum. Ve yine kutucuk yapmaya devam ediyorum. 2 zincir çekerek. Hemen önümdeki trabzanın beline doladım. Üçlü trabzan. 2 zincir. Tek tek trabzanların beline doluyoruz arkadaşlar. Ve üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir. Bakın şurada arttırma yaptığımız yerde yine arttırma yapıyorum. 2 zincirimi çektikten sonra bakın hemen önümdeki trabzanın beline doladım. Üçlü trabzanımı yaptım. 2 zincir. Bakın buradaki V'nin tam ortasına batıyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Tekrar aynı V yuvanın içine batıp üçlü bir trabzan yaparak burada yine bir arttırma yapmış oldum. 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen önümdeki trabzanın beline dolayarak üçlü trabzanımı yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde yavaş yavaş modelim ortaya çıkıyor.
Evet. 1, 2 zincir ve buraya gelesiye kadar devam ediyorum. Çok kesmek istemedim arkadaşlar, kafanızı karıştırmamak adına. Hep kutucukları sayıyoruz. Kutucuklar 4 tane olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada dördüncüyü yapıyorum. Evet. Bakın buraya geldim. Şu üçünü kullanıyoruz. Bakın 1, 2, 3. 2 zincir. Tığımın başını doladım. Hemen önümdeki trabzana belini doladım ve 2 2 çektim. Başını doladım. Hemen şuraya doluyorum. Önce bir, sonra 2, geri kalanı tığımda. Başını doladım. Hemen onun yanındakine battım. Önce bir, sonra 2 ve hepsini birlikte topluyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyoruz. 1, 2, bu şekilde devam edelim. Aslında kafa karıştıracak çok bir şey yok. Sadece bu ilk sırada biraz hani yeni öğrenenler kafası karışırsa karışır. Ama zaten model kendiliğinden gidiyor. Çünkü önümüze gelenler belli. Bakın yine arttırma yerine geldiğim için arttırmamı yapıyorum. 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere batıp üçlü trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincirimi çektim. Şu trabzanların beline dolamayı unutmuyorum. Saydığımızda görünürde 4 tane kutucuğumuz olması gerekiyor. Evet. 4 4 kutu saydığınızda zaten şaşırma imkanınız yok. Nereye batacaktım diye. Dediğim gibi iki sıradan oluşuyor. Evet. Bakın şöyle baktığımda kaç kutum olmuş? Şurayı sayıyorum. Şu ortadaki arttırmayı saymıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi ben burada yine eksiltmemi yapacağım yani. Başını doladım. Hemen önümdekine battım. Aynı işlemleri yapıyorum. 2 2 çekip önce bir sonra 2 çekip geri kalan ilmekleri tığımda bırakıyorum ve en son 4 ilmeği de aynı anda kapattım. 1 2 ve tekrar Kutucuklarımı yapıyorum. Bakın burada yine 4 tane olması için kutucuğumu yine arttırma yapıyorum. Arttırmam nasıldı? Başta da aynısını yapmıştık zaten. Hemen kutucuğun içine battım. Üçlü trabzan, 2 zincir, başını doluyorum ve şuradaki trabzanın tam tepe noktasına batırıyorum. Şöyle ilmeği uzatarak yapalım. Kasma olmasın kenarlarda. Şöyle üçüncü sıramı da bitirmiş oluyorum. Dördüncü sıram yine tersten trabzan sık iğne şeklinde ilerleyecek. Bir zincir çekiyorum. Şöyle hiç modeli çevirmeden aynı yüzünde geriye doğru sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Sıralar bunlardan ibaret arkadaşlar. Dediğim gibi iki sıradan oluşuyor ve her sıra artık bu şekilde devam edecek. Evet. Bu şekilde geriye doğru. Zaten bir alt sırada bunu da görmüştük. Bu sırada da bir değişiklik yok. Aynı şekilde her kutucuğun içine ikişer tane geriye doğru giderek sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ben sıra sonuna kadar devam edip hemen dönüyorum. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son kutucuğuma da iki tane sık iğnemi yapıyorum. Şöyle bakın yavaş yavaş model ortaya çıkmaya başladı. Burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımın başını doluyorum. Bakın hemen önümdeki boş kutucuğa üçlü bir trabzan yaparak başlıyorum her sırada. 2 zincir çekiyorum ve hemen bakın birinci değil ikincinin beline dolayarak devam ediyorum. Yine 4 tane kutucuk olana kadar tüm trabzan bellerine bu şekilde dolayarak üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane oldu. Dördüncüyü yapıyorum. Ve bakın yine kavis bölümüne geldim. 2 zincir. Önce bir, sonra 2. Daha sonra buraya geldim. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Üçüncünün beline doladım. Ve 4 ilmeği aynı anda topluyorum. Artık tüm sıralarımız aynı şekilde ilerleyecek. Ben sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet, sıra sonuma geldim.
Şöyle uzatarak son trabzanı yaparsak dediğim gibi şurada kasma yapmasın. Ve yine aynı şekilde geri dönüşümü sağlıyorum. Bu şekilde 3 sıra yaptım. Tam modeli görmenizi istedim çünkü bu şekilde zaten 3. Modeli de yaptığımızda 6. sıradayız aslında. Ama model <laughs> konusunda 3. sıradayız. Bu sırada tam manasıyla çıkıyor zaten model ortaya. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Sıra sonuma geldim. Yine bitişte de aynı şekilde bu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. İpimi bir düğüm atıyorum ve kesiyorum. Kesiyorum ki diğer tarafı gösterebileyim. Bakın şurası çok hoşuma gitmedi arkadaşlar. Bu şekilde bırakmak istemiyorum. Şal yapsanız dahi şu şekilde bırakmak istemiyorum. O yüzden şöyle modelimi çeviriyorum. Ne yapmak istiyorsunuz? Yelek, hırka veya şal. Bitirdiniz. Son sırayı ördünüz. İpinizi kopardınız. Daha sonra geriye dönüyorum. İlk başladığım yeri çeviriyorum. Ve ipimi bir düğüm atıyorum. Ve tekrar buradan bakın ilk trabzana şöyle bağlıyorum ipimi. Burada bir zincir çekerek bakın kutucuğum şurada yine geriye doğru ikişer ikişer sık iğnemi yapıyorum ki başlangıçta bitişte aynı şekilde ilerlesin. Görüntüsü de aynı şekilde olsun. <laughs> Evet, bu şekilde, yani diğer taraflarda ne yaptıysak burada da aynısını yapıyoruz. Yine tüm kutucuklara ikişer tane sık iğne ile devam ediyorum. Bunu yapıp yapmamak tamamen size kalmış. Benim aldığım modelde bu yoktu. Altı şu şekilde düzdü. Ama dediğim gibi ben çok hoşlanmadığım için şöyle de bir <laughs> yöntem buldum ve yaptım. Umarım beğenirsiniz. Evet, bu şekilde ben sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, tekrar sıra sonuma geldim. İpimi kesiyorum ve bu şekilde hemen göstermek istiyorum. Bakın altında da aynı efekti vermiş olduk. Birazcık örgünüz bittikten sonra üzerine şöyle karşıdan buhar tutup ütüyü kesinlikle basmıyoruz. Sadece buhar tutup elimizle düzeltiyoruz. Diğerine ben aynı işlemi yaptım.
Şöyle diğerini göstermek istiyorum. Bakın büyüyünce böyle bir güzellik çıkacak ortaya. Sadece üzerine buharı tutuyorum. Elimle düzeltiyorum. Eğer üzerine ütüyü direkt tutarsak, bastırırsak bu güzellik gider arkadaşlar. Kesinlikle ütü değdirmeyin. Evet arkadaşlar, umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.